Aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dün kaldığımız yerden biraz daha üstünden devam edeceğiz inşallah. Birazcık üstüne ekledim. dört yüz elli idik, üç yüz otuz üç kupa falan olduk şu an. Küreselde üç yüz otuz üç olduk pardon. Ee, hedefimiz ilk iki yüzün içine girebilmek. Yani daha doğrusu üç yüzden aşağı, yani iki yüz elli civarları falan. Buzruyla başladık. Bir şey atmayacak gibi, o yüzden tomruğu da bıraktım. Evet. Muhafızlar oynuyor muhtemelen. Domuzcukları saldım direkt. Belki kafes atar falan diye ama evet. Şöyle yapacağız. Tamam, güzel. Özellik de şart. Yani fena bir savunma olmadı. Güzel, kraliçemiz de hayatta. Ee, domuzcuklar olabilir arkadaşlar. O yüzden şöyle tomruğu atıyor gibi yapalım. Ya tutalım. Belki gelir diye, çünkü elimizde top yok. Buzurunu da atmak istemiyorum. Çünkü aynen bu şekilde bize lazım olacak. Aslında paket atsak daha iyi olabilir ya. Yani fena değil. Fena değil. Çok birazcık damage yedik. Aslında şey yapsaydık daha iyiydi. Buzurunu bıraksaydık, topu, top elimizde olsaydı daha iyi bir savunma çıkarabilirdik ama çok da mühim değil. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Topu koyacağım buraya. Neden? Ee, eğer sıkışırsak evrimli top atacağız. Sıkışırsak aynen öyle, güzel. Şimdi artık evrimli topumuz döndüğü için bu hatayı kolay bir şekilde savunabiliriz. Bu tarafa evrimli buz ruhu işimizi görür. Bu tarafa da paket. Bence hata yaptı ya. Orada iskeletleri var. Hiç vurdurtmadık. Hmm, özellik basmasak daha iyiydi aslında. Hemen saldıralım. Varili de var. Varili geriye doğru atacaktır. O yüzden iskeletleri bastım. Aynen öyle. Ama oku da varmış. Tamam. Fena, şu ana kadar fena gitmiyoruz. Gayet güzeliz, iyiyiz. İyi başladık. Güzel gidiyoruz şu an. Hemen evrimli buzruğunu da çıkaralım. Şimdi e, evri, bu sefer evrimli topumuz yok. Havadan o arkadaş neydi? Uçan makineye attığı zaman evrimli buz ruhunu da atarsak eğer paket artı evrimli buz ruhu öldürüyor. Yani bu şekilde rahat bir şekilde alabiliriz o arkadaşı. Şöyle evrimli buz ruhunu da ona atlasın derken lan ne oldu orada?
Tamam güzel. Yine de çok zor savunmadık. Güzel güzel. Soldan birazcık damage yedik ama çok da mühim değil. Kapatırız her türlü arayı. Güzel, o vuracak mı? Bırakmadı vursun diye. Bu tarafa atalım. Kraliçe diğer tarafı halledecek zaten. Tamam, fena değil. Atlasın o. Deprem atalım. Anti depreme bırakması bir şey değiştirmeyecek. Çünkü zaten gördüğünüz gibi kazandık. Yani çok da zorlanmadık ama. Şöyle evrimli topu da kullanalım. Güzel. İyi oyundu. Muhafızcılara karşı artık işte evrimli top olduğu için genelde pek zorlanmıyorum. Ama gördüğünüz gibi yani olmasa da tutulabiliyor işte evrimli buz ruhunu havadaki kartı attırarak falan. Tabii ama evrimli topla daha kolay tutuluyor. Tabii biz o dediğim şeyi yapamadık işte. Neydi adı? Evrimli buz ruhunu atmaya çalıştım ama uçan makineye. Ama o bir şey oldu orada, sanırım şeyi vurdu. Paket indi. Ben paketten önce attım. Biraz bekledim paketin inmesini gerçi ama tam ayarlayamamışım. Orada bir milisaniyelikle falan buz ruhuna değdi. Bunlar önemli detaylar. Sıkıntıydı yani. Hmm. İnşallah yıldırım yoktur. Hah, güzel. Yıldırım yok. Elektrosunu yiyeceğiz zaten. Bir şey daha atması lazım ama. Güzel. Saldıralım. iki iksir kârdayız çünkü dört iksir attı. Ha, pek kalmamış. Ayarlasanız arkadaşlar şey olmaz. Yıldırım yoktur diye düşünüyorum bu destede. Varsa nane yedik. Var sanırım. Ama güzel. Yıldırım atmadı. Bu destede yıldırım var bu arada arkadaşlar. Hatırladım şimdi, var. Özelliği zaten attıydım ama. Lan! Bak ya. Tomruğu yemediği için haydut. Bir de buz ruhu atmak zorunda kaldım. Ekstra ekstra harcadım.
Kraliçeyle yeriz zaten onu. Tamam güzel, dört iksirini daha yedik. Saldıracağım çünkü dört iksir attı zaten köprüden. Yani Pekka atacak zaten biliyorum. En azından kraliçe onu birazcık eritir. Ya abi şaka falan herhalde ya. Kartopu atması bizim için iyi oldu da. Ya bu Pekka her seferinde kuleyle aynı şekilde çalışıyor. Şaka gibi, gördünüz mü orayı? Gerçekten çok garip ya. Bak ya. Şerefsiz biliyor. Yıldırım atmaz herhalde. Aa, internet kötü şu an. Evet fark ettim. Mızruğu çok geç düştü. Lütfen gitme internet. Şimdi sırası değil ya. Bir tık geriden atayım. Yıldırım atar mı? Atmıyor, güzel. Şöyle sola doğru bir deprem bırakalım. Buzruğunu bırakalım. Paketi bırakalım. Domuzcukları biraz daha erken bırakmalıydım ama bu sefer daha iyi vurduk gibi. Tamam, en önden en önden bırakacağız kraliçeyi yine. Güzel. Yıldırımı var. Atar diye tomruğu beklettim. Atmadı. Yine birazcık önden attım. Yıldırım pozisyonu verdim. Atarsa sıkıntı yok tabi. Bir dakika kaldı. İyi bir şekilde savunmaya devam edersek hallederiz inşallah. Pekka'ya da depremi basalım. Geç gel geç geliyor bu sayede arkadaşlar. Geç geldiği için de Pekka'yı rahat tutabiliyoruz.
Birazcık damage yedik oradan ama çok mühim değil gibi. Güzel, iyi savunduk. Hemen domuzcukları bırakalım. Orada toplara şey attığı için e, adı neydi? Toplara yıldırım attığı için orada kraliçe artı özelliği çalıştı. Zaten kraliçe özelliğine bastığınız zaman iyi vuruyor. Kartopuyla da o özelliği çalıştırtmadı. O da güzel bir detaydı. İyiydi yani. Yani özellikle birlikte iki bin iki bin beş yüz falan vuruyoruz yanlış hatırlamıyorsam. iki bin beş yüze yakın diye vuruyoruz. Belki daha fazla da olabilir, emin değilim. Ama ortalama iki bin beş yüz sanırım. Kartopu attığı için biz bir K, bir buçuk K falan vurduk. Belki daha az da vurmuş olabiliriz. Çünkü evrimli kartopuydu. Yine de güzel rakamlar. iki, iki yüz iki, öf konuşamıyorum. iki yüz yirmi beşinci olduk küreselde. Gayet güzel. Yerelde kaçıncı olduk? Yerelde çok çıkamıyoruz. Dün yediydik. Bugün beşinci olmuşuz. Fena değil. Güzel bir rakam. Yani inşallah daha ileriye gidebiliriz. Klanımıza gelmek isteyen arkadaşlar varsa gelebilir. Y T iki nokta üst üste boşluk karsiyo boşluk C R zaten burada yazıyor. Klan kodunun etiketi de burada. İsteyen arkadaşlar falan videoyu durdurup bakabilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda daha iyi bir şekilde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şöyle maç geçmişini de bir göstereyim. Şöyle bir, bir tane havanlı arkadaş gelmişti. Onu yendik. Bir tane böyle devli deste vardı. Onu yenmişiz. Bir tane muhafızlı deste vardı. Bir tane böyle değişik bir havanlı deste vardı. Bunun altı neredeyse bayağı bir loss var. Onlar, oraları görmenize gerek yok. Birazcık git geldi falan oldu. Ama arda arda yine de üç, beş, altı, yedi tane maç falan yenmişiz. Güzel bir rakam, fena değil. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.